Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz altıncı bölümden kamera arkası muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Afra şimdi konağa girmiş arkadaşlar. Konakta Tarık ve Hattuç varmış. Üçlü sahne çekiliyormuş arkadaşlar. Tarık yine kötülük peşinde. Peki sizce Tarık sezon finalinin son sahnesinde ne hamle yapacak? Sizlere soruyorum. Ben zaten sizler için o tiyoları birkaç saate paylaşacağım arkadaşlar. İlk olarak sizlerin yorumlarınızı merak ettim. Peki sizler ne bekliyorsunuz Tarık'ın hamlesinden? Yorumlarda buluşalım. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Sizler de tüm gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve henüz kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.